Çamlıca Kulesi, Avrupa'nın en uzun yayıncılık kulesi, dünyanın en uzun on beşinci kulesi. üç yüz altmış dokuz metre uzunluğunda ve çok bilinen Eyfel Kulesi'nden altmış dokuz metre daha uzun. Tek merkezden ortak F M radyo ve T V yayınlarının yapılmasını sağlayan ve asıl faaliyeti yayıncılık hizmetlerinin verilmesi olan Çamlıca Kulesi'nde dünyada ilk kez yüz radyo, frekansları karışmadan ve birbirlerinin güçlerini kesmeden yayın yapabiliyor. İstanbul'un sembolü olacağı konuşulan Çamlıca Kulesi, yeni bir televizyon ve radyo kulesi olmaktan öte, Çamlıca Tepesi'nde dağınık olarak yerleşmiş ve hem görüntü kirliliğine hem de elektromanyetik yayılıma neden olan otuz üç dev anten tek yapıda toplandı. Çamlıca Kulesi, benzersiz açıları, oval hatları ve keskin kenarlarıyla fütüristik bir eser. Tasarımında lale çiçeğinden esinlenilen kulenin ana aksı, lalenin köklerini ve besleyici gövdesini simgelerken, seyir terası ve restoran katları henüz açılmamış lale tomurcuğunu temsil eder. Şimdi bu fütüristik yapının derinlerine inelim ve sıra dışı yapım aşamasını inceleyelim. Lego parçalarından bir kule yapmanızı istesem sanırım önce temel atar ve kuleyi aşağıdan yukarı inşa etmeye başlarsınız. Şimdi ezber bozalım ve kuleyi tepeden inşa etmeye başlayalım. Nasıl mı? Yukarıdan aşağı tersten inşa edilen Çamlıca Kulesi, dört beş katlı bloklar halinde önce kule dibinde inşa edilir. Ardından yukarı taşınır. Katların yukarı taşınarak tersten inşa edilmesini iki yüz metre boyunca tek seferde bin tane üst üste konmuş otomobilin yukarıya taşınması olarak hayal edebilirsiniz. Ayrıca her şeyiyle Türk mühendislerin eseri olan Çamlıca Kulesi'nde yer alan yüksek verimli anten ve verici sistemleri sayesinde yüzde altmışa yakın enerji tasarrufu sağlanır. Çelik antenle birlikte yerden üç yüz altmış dokuz metre yüksekliğe ulaşan kule, dokuz büyüklüğünde depreme ve şiddetli rüzgarlara karşı dirençli bir şekilde inşa edilmiştir. Kulenin Asya'ya bakan kısmı farklı, Avrupa'ya bakan kısmı farklı görünüyor. Yani Çamlıca Kulesi'ni arkanıza alarak çekilen selfilerde açı değiştikçe kulede farklı bir görünüm sergiliyor. İstanbul için turistik açıdan cazibe merkezi haline gelecek olan Çamlıca Kulesi'nde restoranlar, kafeler, seyir terasları ve hediyelik eşya mağazaları bulunuyor.
Seyir teraslarına ek olarak kulenin içinde bulunan panorama asansörler sayesinde ziyaretçiler yüz seksen metre boyunca bir yanda tarihi yarımadayı, diğer yanda Karadeniz kıyılarına uzanan manzarayı dikey bir seyahat tecrübesiyle izleme imkanı buluyorlar. Son olarak otuz bin yüz elli metrekarelik kule çevresindeki sosyal alanlarda toplamda iki bin yedi yüz elli adet sekiz farklı türde ağaç ve yedi bin beş yüz metrekarelik çim alan oluşturulmuştur. İstanbul'un gözde mekanlarından biri haline gelecek olan Çamlıca Kulesi, İstanbul'umuza ve ülkemize hayırlı olsun.